Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi AYGAZ. Aygaz'ın öncelikle bugünkü bir düşüşüne bakalım arkadaşlar. yüzde iki nokta on yedi. Şimdi düşen trendimiz devam ediyor. Düşen trendimizin destek seviyesi bakın şuradaki yataydaki defalarca test etmiş olduğu bir bölge. Burası ise yüz yetmiş bir bölgesi olduğunu bundan önceki videoda da dile getirmiştim. Şimdi buranın altında öncelikle aşağıda gelebilecek seviye söyleyelim. Şimdi şöyle baktığımızda yüz yetmiş bir bölgesi eğer hacimli bir şekilde kırılır ise aşağıda yüz altmış bir kırk bölgesine doğru yüzde yaklaşık altılık bir düşüş hala yaratabilir. Buranın önlemini almakta fayda var arkadaşlar. Yukarı yönlü yapabileceği hareketlere baktığımızda ise bizim için şu anda karşımıza çıkan yüz seksen bir bölgesi önemli bir direnç konumunda. Bunun sebebi ise bakın yukarıdaki yataydaki direnç seviyesi olan bölge yüz seksen bir. Aynı zamanda buradaki düşen trendde yataydakinin çakışma noktasının olduğu bölgeye çok yakın bir yer arkadaşlar. Buranın önlemini almakta fayda var. Yukarı yönlü yapabileceği harekete baktığımızda direnç seviyesi yüzde beş buçuk ve üstünde yüzde altı buçukluk bir marj var. Verebileceği tepkiye baktığımızda ise şöyle bir bakalım. yüz yetmiş dört buçuk bölgesine doğru gün içinde, seans içinde verebileceği bir tepki var. Buranın üzerinde tekrar yüz seksen birlere doğru bir hareket yapma potansiyeli karşımıza çıkar. Tabii bunun için yüz yetmiş dördün üzerinde kalması lazım arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. İleriki videolarda sizlere saatlik teknik analizlerde hisse senetlerinin kalabileceği bölgelerden yukarı yönlü yapabileceği hacimsel olarak baktığımızda yönlerini tek tek videolarda bunları göstereceğiz. Bir eğitim videosu vereceğim. Fakat şu anda gördüğünüz gibi yüz yetmiş dört elli bizim için hala test edilebilecek bölge. Tabi buranın üzerinde kalamayıp tekrar aşağı yönlü hareket etme potansiyeli var arkadaşlar. Bunu unutmamakta fayda var. Şimdi e, hazır Aygaz'a bakmışken bir arkadaşımızın bana yaptığı yorumda şöyle bir doğruluk payı var. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle bir düşen trend alalım. Bakın. Şimdi şu yukarıdaki trend baktığınızda direnç seviyesi olan bölge iki yüz yirmi bir seksen. Burası zirve seviyesi. Ardından şöyle yirmi altı Temmuz Cuma ve yirmi dokuz Temmuz Pazartesi iki sefer test, toplamda üç sefer yaptığı için burada buranın üzerine atamadığı için tekrar aşağı. Fakat şöyle baktığımızda şu bölgeye bakalım. otuz bir Mayıs Cuma iki bin yirmi dört. Bakın düşen.
Burada da düşen trend. Hatta çizelim. Arkadaşımız video izleyecektir. Kendisinin haklı olduğu tarafı gösterelim. Hak sahibi sultandır. Bakın şu bölgeler. Şimdi bir, iki sefer burada, üç, iki burada, beş ve kırıldı. Bakın. Şöyle şurayı bir temizleyelim. Şunu da bir kaldırayım. Şöyle bir alalım ileri. Şimdi şöyle baktığımızda burası düşen bir trend. Öyle değil mi? Evet, burası düştü. Destek seviyesi yüz yetmiş bir. yüz yetmiş birin üzerinde yukarı yönlü yapmış olduğu harekete baktığımızda şöyle bakalım. yüzde dokuz ve fitiliyle beraber yaklaşık yüzde ona yakınlık bir marj yarattığını görebiliyoruz. Fakat bizim burada çizmiş olduğumuz şu kanal ise burayı daha önce zirve seviyesinden aşağı yönlü baktığımızda hisse senedi şöyle geliyor. Bakın burada çarpıyor. Aşağı çarpıyor, aşağı çarpıyor, aşağı ve burada kırıyor. Kırdıktan sonra yukarı. Yukarıdan sonra aşağı. Şimdi bizim burada yapmak istediğimiz şey şudur. Bu yok. Buradaki iki çubuğun da olmadığını varsayarsak, tamam mı arkadaşlar? Şuradaki iki çubuğun da olmadığını varsayarsak o zaman bizim çizeceğimiz trend arkadaşımızın dediği gibi bu bölgedir arkadaşlar. Ama buradaki iki tane grafik mumu karşımıza çıktığında buranın da bir düşen trendin olduğunu bizim karşımıza çıkartıyor. Sebebi ise bakın çarpıp döndü. Şu anda burası kırıldı ve tekrar destek seviyesi olan yüz yetmiş doksana kadar geldi. Biz şöyle diyebilirdik. Bunun olmadığını varsayalım. Buradaki düşen trendi kısa vadede aldık. Burası kırıldı. Bakın burada hacimli bir kırılım var. Görüyor musunuz? yüz seksen bir bölgesinde hacimli bir kırılım var. Ne diyorduk? Bizim direnç bölgelerimiz eğer hacimli kırılırsa bir üstteki direnç bölgesi olan yüz doksan dokuz, yani şu anda Aygaz'a baktığımızda yüz doksan dokuz bölgesine doğru hareket etmesi gerekiyor. Fakat burada iki gün boyunca takıldığı için burada bize bir trend oluşturduğunu tekrar gösteriyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Burası bir trend. Ne oldu nitekim? Tekrar yüz yetmiş bir bölgesine doğru tekrar geri çekilmiş oldu. Yani şu anda hisse senedinin yüz seksen bir hacimli kırdı ve bunun üzerine yüz doksan dokuz bölgesine gitmedi. Neden? Çünkü buradakine takıldı. Yani sırasıyla ilk önce burada bir trend yarattı. Yaratmış olduğu trendin üzerinde şöyle bir yüz seksen yedi ortalama olarak söylüyorum. yüz seksen yedi test etti. Tekrar yüz seksen bir altına sarkıp ve üzerine hareket etti. yüz seksen sekiz bölgesi bakın tekrar aşağı.
Ne oldu? Şu anda bize burada da bir trend verdi. Buradaki vermiş olduğu trendlerle bakın yüz yetmiş doksan bölgesine, yani yüz yetmiş bire tekrar geri çekildi. Burada da bir trendin bir ayağın olduğunu şu anda bize göstermiş oldu arkadaşlar. Bizim zaten yapmış olduğum çizimlerde yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta sonu yapmıştım veya geçen hafta cuma kapanışlarından sonra yapmışımdır. Şuradaki mumlar eğer olmamış olsaydı ben bu trendi buradan çizmezdim. Çünkü tek ayaklı bir düşen trend olmazdı arkadaşlar. O zaman eğer şu iki mum olmamış olsaydı arkadaşımızın dediği buradaki evet doğru olan olacaktı. Fakat gördüğünüz gibi yüz seksen bire çarptı, döndü. Tekrar çarptı ve döndü. Bize de burada bir trend oluşturdu. Yani buradaki bakın şurada bitiş anını uzattı ve bize kendisine şu anda şurada bir yol açtı. Şurası işleyebileceği bir yol. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Arkadaşımızın söylemiş olduğu doğru ama biz, ben şu anda burada beni takip eden arkadaşlarıma doğru olanı gösteriyorum. Buradaki arkadaşımız zaten acaba doğru mudur diye sordu. Hani burada, e, kendisinin kötü kullanmış olduğu bir kelime yok. Sadece bilgilendirmek, şu anda Aygaz'ı çektiğim için aklıma geldi ve şu anda bunu da çekme gereği duydum. Ve arkadaşımızın dediği gibi evet çok doğru bir trend ve kırıldı. Kırıldıktan sonra yüz seksen birin üstüne attı, geri geldi. Tekrar attı ve geri geldi. Düşüşünü yüz yetmiş lira doksan kuruş, yani daha önceki destek seviyesine geri çekildi. Bir de bize burada bir trend daha olduğunu gösterdi. Şu anda gelir yüz seksen bir ve üzerinde yüz seksen dört bölgesi, hatta şöyle bakalım. Evet, yüz seksen dört bölgesini test eder. Tekrar aşağı. Eğer burası hacim kırılmazsa ne olur? Tekrar aşağı göstermiş olur. Evet, bu konuyu da burada aydınlatmış olduk. Aygaz'dan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.